Korkma, ben de buradayım ya. Korkma, heyecanlanma la. Koskocaman arışsın. Arkadaşlar selamun aleyküm. Arkadaşlar bu, bu Elazığlı kardeşimiz, e, talihlimiz.
He.
Selamun aleyküm baba. Bu bana hatıra oluyor.
Aleykümselam abi. Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne zaman istersen bak, benim evim üç sokak arkada.
He.
Gelebilirsin. Ne demek istiyorsun kardeş?
He.
Getirdik mi eşyamızı?
He, getirdin abi, Allah razı olsun. Kuşlar on numara.
Daha bakmadın lan.
<laughs>
<laughs> Bak kuşlara bak.
He, kuşlar güzel abi ya, maşallah.
Güle güle besle. Bir tanesini göster, öbürsünü gösterme.
He.
Kanat kapat, o uçar gider babacan.
He.
Bir tane. Göster baba, göster. Bir tanesini göster.
Kuşlar on numara abi.
Eyvallah babam benim. Güle güle besle reis. Güle güle besle. Hayırını gör.
Eyvallah abi, Allah razı olsun.
Ayağında markam var. Gerçi önemli değil de.
He.
Senin gibi aslanı değer arkadaşım. Bu kardeşimize e, talihli bu arkadaşlar. E, kardeşimiz abi dedi. Orada zaten akan su durdu. Evim ona açıktır. Burada arkada kalıyorum ben. E, babacan.
He, eyvallah. <laughs> Ben böyle kameraya alışkın değilim abi.
<laughs> Bir an önce ben gideyim diyor.
<laughs> He, yok yok.
Kuşçu camiasına bir şey diyor mu?
He, saygılar abi.
Eyvallah. Arkadaşlar bu kardeşimizi unutmayın. Bu kardeşimiz kendinden bahsettirecek. Eğer kuşların değerini bilirse.
Evet.
Değil mi reisim?
Aynen abi.
Eyvallah. Allah'a emanet ol.
Sağ ol abi.